Evet herkese merhaba arkadaşlar, Selim'le Five Nights at Freddy's 3'ün ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber az önce dediğim gibi Five Nights at Freddy's 3 oynayacağız. Ben oyunu daha önce oynadım. Biraz korkuyorum açıkçası. Yani şu an çok ağır biliyorum abi. Tırsıyorum ananı bacınız. Korkuyorum. Nasıl dönüyoruz lan ha?
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Ana kamerayı açalım. Ha arkadaşlar işte dediğim gibi ben nereye kalmıştım lan ya?
We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Aa, ananı bacın köpek var orada. Ben bu oyunu işte daha önceden biliyordum. Bugün işte dediğim gibi sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 3'ün yani 3'ü beraber oynayalım istedim.
So let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
İşte şu anki gibi sizlerle beraber oynuyoruz arkadaşlar.
When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you and past you and out the exit.
Ama şu an çok fazla gerildim abi. Gereksiz anam ay korkuyorum ya. Gereksiz şekilde geriliyorum abi.
Yeah, you've officially become part of the attraction.
Abi korkuyorum ama elim ayağım titriyor şu an. Mouse'u zor tutuyorum.
You'll be starring as the security guard.
Bir dakika şu oyun sesini kısayım sonra altıma sıçarım yoksa.
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, to make sure no one steals anything or fakes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
He. Tamam işte bu işte dediğim gibi bugün sizlerle beraber ne lan oyunu? He. Five Nights at Freddy's 3 oynuyoruz. Oynuyoruz.
It'll make it feel really authentic, I think.
Ana korkuyorum.
Now let me tell you about what's new.
Bu oyunun devamı gelecek arkadaşlar.
We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
Ana korkuyorum. Ha. Bu oyunun devamı gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu sadece bölüm 1, bölüm 2 de gelecek, bölüm 3 de gelecek, bölüm 20 de gelecek.
Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though.
Yani oyun bitene kadar yaparız bunu inşallah. Ama abi altıma sıçacağım diye korkuyorum.
Watch the fingers.
Outlast'ta da başlayacağım. Outlast Allah'tan şu an hata veriyor.
Right now the place is basically just flashing lights, spooky props.
Abi altıma sıçacağım ha.
I honestly thought we'd have more by now.
Aşağı gereksiz şekilde gerildim.
If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry <laughs> suit and make you walk around saying, boo.
Arkamı doğru bu sandalye kırılacak diye ödüm patlıyor ha. İşte bakalım biz neyse oyunumuza dönelim biz, devam edelim.
<laughs> But, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Ana korkuyorum.
Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Abi ya. Abi ya tabletten telefondan oynamak daha daha eğlenceliydi.
So we're going to take a peek and see what we can find.
Bu ne, çok büyük ekran.
For now, just get comfortable with the new setup.
Sağa sola baksam mı lan?
You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Ay.
You can toggle between the hall cams and the vent cams.
Kasıyor mu lan? Ne oluyor?
Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
Heh, tamam. Oy ödüm patladı.
Use this to reboot any systems that may go offline.
<clears throat> Bakıyoruz.
<laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Bakalım neler varmış. Arkadaşlar bu arada ben bu facecam'ları falan artık sadece korku oyunlarına falan koymayı düşünüyorum.
Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire.
Yani şu an sadece düşünüyorum.
That's a real risk.
Öyle bir karar falan yok yani şu an aklımda.
The most important thing you want to watch for is the ventilation.
Ama yani öyle daha eğlenceli olur gibi geliyor da şöyle ha tamam.
Look, this place will give you the spooks, man, and if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Yok lan şöyle. Tamam dur bir dakika. Anam ayağımı vurdum ha. Tamam oldu galiba.
Keep that air flowing.
Yüzüm gözüküyordur inşallah.
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Ay anana korkuyorum ya. Hello. Hello. Ben Türk. Ben dost. Abi ses kesildi. Abi.
Orada saate bak. Aa, korkuyorum ben. Saate bakayım ananın, dur bir dakika. Saat. Lan dur ha. Saat daha 4-6 olsun bir an önce. Evet tamam. Arkadaşlar bu video 10-15 dakika çekeceğim. Fazla çekemem yoksa altıma sıçarım. Aa, saat 5 oldu. Oley, birazdan 6 olur. Abi altıma sıçacağım ya. Ya ben bu oyuna niye başladım ki ya? Ay. Aa! Ha. Bak elim ayağım şu an harbiden titriyor. Ay. Oh be, ilk geceyi bitirdik. Oh be, saat 6 oldu ha. Abi ne altıma sıçıyordum ya. Abi oyunu korkunç değil ama çok geriyor insanı ya. Böyle mi yapıyorum, böyle mi? Tamam yaptım, bir dur. Üf. Lan burada ne yapacağım ben? Ha. Lan buraya buraya. Lan oraya değil. Üf. Ha, WASD mi? Ah acıdı. Freddy, bu Freddy mi lan? Ha. Ha tamam dur, anladım ben, tamam. Ben şu oku takip edeceğiz sandım. Ben şu oku yapacağız sandım ya. Bak şurada dönen ok var ya, şöyle şöyle. Abi of, ama gerildim ha. Ya bunu niye yapmışlar ki? Ne gerek var? Ya daha ne kadar yürüyeceğiz arkadaşım, yeter. Buraya mı gidiyoruz? Allah Allah, fıttıracağım ya. Abi. Lan. Daha hızlı git lan, daha hızlı git. Ha, o oklar bizim gideceğimiz yeri gösteriyor, anlaşıldı. Burası aynı yer. Şuraya gitsem ne olur? Şu pembe yere.
Ay. Beyler, bu biraz uzun sürecek galiba. Abi ben bugün gece nasıl uyuyacağım? Ya dur he. Dur tamam dur. Oy. Ananı avradın, ödüm patladı. Oy. Tamam kamerada fazla şey olmadı da kolum birden kalktı, ödüm patladı lan. Ulan ay ananı. Bir dakika arkadaş, şu bilgisayarı biraz uzak tutayım da ben. Asla git.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Ne haber kanki? Oy ananı.
Dude, these are like prehistoric.
Ananı bacını orada. Orada.
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
A burada. Ay gitti.
So I thought we could like have them playing like over the speaker.
Neye kapattım ki telefonu? Abi orada gördüm yani şimdi ben anan. Ha uzak duruyorum bak, durabildiğim. Allah korktum. <laughs> Bak durabildiğim kadar uzak durmaya çalışıyorum şu an. Hadi lan. Çık lan götün yiyorsa. Abi şaka yaptım abi. Allah. Aha orada. Orada bakın, aha bak bak şurada gözü var bak. Aha bak gitti. Gitti harbiden gitti bak, tam şuradaydı altta. Sağ alt köşedeydi bak. Abi ödüm patlıyor ya. Hi. Hello. Aa bak gene burada bak bak bak. Bak dur nerede o? Heh tamam bak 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 gözü burada bak. Şurada aşağıda bak. Şu sağ alt köşedeydi. Ama gitti. Oy. Oy yukarıdan çekiç sesleri geldi lan, ödüm patladı. Ya yukarıdan çekiç sesleri geldi lan. Ha çekiç seslerinden ananı bacını oradan bir şey geçti. Beyler kameradan bir şey geçti. Beyler korkuyorum beyler. Mayday, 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 mayday. Beyler hakkınızı helal edin, çıkmayacak ya da çıkmayacağım abi. Beyler hakkınızı helal edin, arka önden bir şey geçti bak. Çıkmaya korkuyorum, götüm yanıyor.
Ah. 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 Oh. Ama az önce harbiden bir şey geçti oradan ha. Ah sıçtı, error verdi. Ah. Ay. Oh. Ah. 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 No. Ah. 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 Ananı bak. Oy, nefes alamıyorum. Oh. Oğlum ödüm. Tövbe. Ay. Oh. Bir tane daha çekeyim, ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Bir gece daha oynayalım. Oh. Oh. Ah. Oğlum amma korktum lan öyle. Sıçarım böyle oyunun içine ha. Tövbe tövbe tövbe, ağzımı bozduruyor. Abi ödüm patladı lan, kalp krizi geçirecektim ha. Tövbe tövbe tövbe. Allah korusun da. Abi ödüm patladı ya. Ulan niye verdim ki ben bu sesi? Abi error'u düzelteceğim derken. Tamam oldu. Ne haber? Ne? Ben yanlış yaptım. Oh beyler. As burada ya. Ha, git lan. Git. Hoş. Hoş. Ha, gitti. Beyler şu an komik gözüküyor olabilirim. Ama siz de şu an o durumda. Kesin siz de şu an o durumdasınız. Bunu biliyorum. Ya bilmiyorum aslında, kafana saldım. <laughs> Kesin siz de şu an bu durumda olabilirsiniz yani. Abi mouse nerede? Ay ana oğlum git. Git. Hoş. Ha. Lan git. Oğlum altıma sıçacağım, git. Beyler umarım şu an gözüküyorumdur ve komik kesin de gözüküyorsam da komik gözüküyorumdur. Lan git lan pis. Hoş. Hoştan anlamıyor musun sen? Ha, şaka yaptım abi. Şurada çalayım. Bari şu audio mudur ha, şu ses ne işe yarıyor onu tam ben de anlamıyorum. Ha gitti. Yani ne işe yarıyor ben de tam bilmiyorum. Onun dikkatini mi dağıtıyoruz? Ona benzer bir şey yapıyoruz herhalde.
Abi ama ödüm patladı ya. Bak hala şu karnım ağrıyor o korkuyla. Ya oğlum bak taktım buraya, ne var burada? Ya git, az error verdi beyler, gözümü azıcık kapatacağım. Aa, korkuyorum. Gözümü kapatacağım da gideceğim oraya. Yani kapatacağım derken azıcık kapatıyorum. Full kapatmadım. Oy ödüm patladı. Böyle geçemiyoruz mu ya? Şöyle WASD ile. Abi bu ne ya? Of, az önce hala korktum ha. Ya hala korkuyorum anasını satayım. Rastgele git, sırayla gitme. Ya oğlum ya taktı bu da buraya. Ne var oğlum burada? Arkadaşınla muhabbet mi ediyor? Aa, arkadaşlar bu korku oyunlarında ben bayağı bir bağırabilirim. Yani bağırmak derken atarlı davranabilirim. Normal videolarda öyle değilim fazla. Korku oyunlarında ama öyle oluyor. Öyle oluyorum. Bu da normalde de geçerli yani. Bu arkadaşlar bunu böyle tutuyorum ki ben de bilmiyorum. <laughs> Böyle canım istedi tuttum. Aha bak. Beyler bak bak şu da gözü bak bak. Aha bak şöyle bak, mouse'u görüyorsunuz değil mi bak. Bak göz göz göz.
Hi.
Bak göz bak bak bak. Git lan abi. Ama beyler az önce harbiden ben demiştim biri geçti diye. Abi. Saate bakacağım, bakarken böyle yaklaşıyorum ya tablet çünkü arkada. Bakarken korkuyorum çıkacak diye, haftam çıkmadı. Beyler 10 dakika çekmişiz galiba. Saklanıyor. Bu patladı. Of. Of. Lan bilgisayarla daha korkunç ya. En azından tablette, telefonda daha iyi lan, küçük olduğu için korkmuyorum ama bunda altıma sıçacağım. Korkuyorum. Oğlum bak git. Git bak harbiden git. Lan! Ne oldu lan öyle? No. Aa, orada! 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 Çıkmayacağım. Ne? Siktir git, tövbe tövbe tövbe. Ağzımı bozulma bana, git. Git. Aa! Aa! Git. Git. Oh. Oh. O neydi lan öyle? O neydi? O ne oğlum öyle? O ne? Oğlum öyle patladı hayvan. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer